Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Uludağ Üniversitesi'nin yapacağı 100 memur alımı hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Bunların devamı geldikçe, ilanlar oldukça sizlere tekrardan bilgisini aktaracağım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur arkadaşlarım. Evet, başvuracak adaylara baktığımız takdirde genel ve özel şartları hakkında bilgi verecek olursak da başvuracak adaylar 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olması lazım. 2020 yılı KPSS sınavına lisans, ön lisans veya orta öğretim düzeyinden P3, P93 ve P94 puan türlerine sahip olmanız gerekiyor. Baktığımız üzere hep 2020, 2022, 2018 yani böyle çift yılların puanı oldukça değer kazanmış durumdadır. Lütfen ama lütfen 2022 sınavınıza da iyi bir şekilde hazırlanmanızı tavsiye ediyorum. Ben ara ara zaten bilgilendirmesini, duyurusunu yapacağım birkaç hafta boyunca böyle. Lütfen yeni açmış olduğumuz kanala, Bilgi Yıldızı ile Sınavlar kanalına abone olarak hem destek olmayı hem de yapacağımız çalışmalardan da haberdar kalmayı ihmal etmeyin. 2022 sınavına orada hazırlanacağız. Burada ise atanmaya çalışmış olacağız. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Lütfen destek vermeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Ben yorum kısmına sabitlemiş olacağım. Evet, bunun dışında taksirli suçlar hariç olmak üzere affa veya zaman aşımına uğramış yahut para cezasına çevrilmiş veyahut da ertelenmiş, yani Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Erkek adayların askerliğe hizmetini yapmış, tecili veya muaf olması lazım. Bunların dışında geriye kalan tüm kısımları açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden sizler rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Pekala, hangi dallarda alım olacak bunun da bilgisini vereyim sizlere. Öncelikle avukat alımı var. KPSS P3 60 puanla beraber hukuk lisans mezunları başvurusunu yapabilir ve en az 2 yıllık meslek tecrübesi istiyor. Bunun dışında diğer büro memurluğuna ise 8 kişilik KPSS P3 puan türüyle en az 60 puan alan kişiler muhasebe, muhasebe bilgi sistemleri gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Diğer büro memurluğunda ise KPSS P93 kadın erkek en az 60 puana sahip olduğu takdirde büro yönetimi gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Diğer büro memurluğunda ise yine P93 puan türü geçerli olacak şekilde bu kez ön lisans muhasebe gibi dallardan mezun olmanız lazım. Bunun dışında koruma ve güvenlik görevlisi 16 kişi alınacaktır. Erkekler başvurusunu yapabilir. Ön lisans mezunu olmakla beraber başvurunuzu yapabileceksiniz. En az 60 puana sahip olmanız lazım arkadaşlarım. Diğer koruma ve güvenlik görevlisinde P93 puan türünden yine ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Bunun için gerekli bir eğitim sertifikası istiyor. Bu eğitim sertifikası da işaret dili öğretici tercüman eğitimi sertifikasına sahip olmanız lazım. Bilginiz olsun. Diyetisyen alımı olacaktır, psikolog alımı olacaktır. Sağlık teknikerlerinden laborant ve radyoloji tıbbi görüntüleme dallarında alımlar mevcuttur. Mühendis alımları, çevre mühendisliği dallarında alımlar mevcuttur. Kütüphaneci alımı olacaktır. Bilgi belge yönetimi, dokümantasyon, enformasyon, arşivcilik, kütüphanecilik gibi bölümlerden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz.
Tekniker alımları mevcuttur. Bunun için de P93 yani ön lisans mezunları içerisinde gıda kalite ve sağlık kontrolü, elektrik teknolojisi, inşaat teknolojisi, makine ön lisans veyahut da bunların dışında P94 puan türüyle başvurabileceğiniz mesleki teknik liselerin elektrik bölümlerinden mezun olmanız lazım. Veyahut da tesisat teknolojisinden mezun olmanız gerekiyor. Destek personeli olacaktır. Bunun için de P94 puan türünden lise ve denge okul mezunu olmakla beraber şoförlüğe başvurabilirsiniz veya bahçıvanlığa veya temizlik görevlisine herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir arkadaşlarım. Farklı farklı temizlik alanları mevcuttur. Bunun dışında bakım onarım dallarında da yine erkeklerin başvuru yapabileceği P94 puan türüyle iç mekan tasarımı veyahut da fotoğraf alanı veya bunun dışında inşaat teknolojisi lise düzeyinde bitirenler başvurusunu yapabilir. Pekala, başvurunuzu nasıl yapacaksınız? Bunun da bilgisini verecek olursak da sizler başvuru işlemlerini Bursa Uludağ Üniversitesi Personel Dairesi Başkanlığı'na şahsen yapmış olacaksınız. Keşke online başvuru olsaydı da sizler online başvurunuzu yapmış olsaydınız arkadaşlarım. Ama birçok üniversite online açarken birçoğu da maalesef ki şahsen açmış durumdadır. Bilginiz olsun. Başlangıç tarihi 1 Temmuz 2022 Cuma, ilan başvuru bitiş tarihi ise 22 Temmuz 2022 Cuma günü olmuş olacaktır. Evet, herkese hayırlı olsun. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve yapacağımız diğer çalışmalardan 2022 KPSS sürecinden haberdar olmak için de muhakkak yeni açmış olduğumuz kanala destek vermeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.